Yepyeni bir televizyon kanalı geliyor. Tekirdağ güzel şeylere layıktır diyen bir ekip sizin için çok güzel programlar hazırlayacak.
Merhabalar efendim.
Usta gazeteci İsmail Pari'nin yorumlarıyla geliyor. Objektif habercilik, sokak röportajları. Sedai Fedai kardeşlerin hazırladığı Mavi Bir Şehir adlı program yeni kanalınızda. Yine aynı ikilinin hazırladığı 3-5 Adım adlı belgesel de yeni kanalınızda. Oğuzhan Dağlar ve İlker Kayra'nın hazırladığı Çatlaklardan Sızıntılar isimli komedi programı da yeni kanalınızda.